Selamlar. Bu videomuzun konusu kaliteli dolgunun önemi. Yani piyasada bulunan çok çeşitli dolgulardan daha ucuz olanlarını tercih edelim mi? Tabii ki bu bir seçenek, tercih edilebilir. Ancak unutmayın ki üretilen dolguların arkasında çok ciddi bir teknoloji, tıbbi bilgi yatıyor. Ve bazı gerçekten çok kaliteli dolguların çok çok çeşitli türleri var. Bunlar da her bir yüz bölgesi için özel olarak üretilmiş, özel araştırmalar sonucunda geliştirilmiş dolgular üretilmesini sağlıyor. Peki kalite size ne sağlar? Kalite birincisi dolgunun daha kalıcı olmasını sağlar. Dolgunun aynı zamanda yüzünüzün bu bölgesiyle daha çok uyumlu olmasını sağlar. Daha doğal, daha natürel bir görüntü sağlar. Sanki oraya ekstra bir malzeme koyulmamış, sizin kendi dokunuzmuş gibi görünmesini sağlar. Buna bir örnek vermek gerekirse gözaltı dolgularından bahsedebiliriz. Teknik olarak gözaltına her dolgu yapılabilir. Fakat kalın bir dolgu yapılırsa orada görünebilir, pütür pütür görüntüler oluşabilir. Çok ince bir dolgu yapılırsa çok çabuk kaybolabilir gibi pek çok özellik var. İşte bu teknoloji sayesinde mesela gözaltına sıklıkla uyguladığımız bir dolgu var. Ve bu dolgu sadece gözaltı için üretilmiş. Ne avantajı var? Bir kere bu bölgeye konulduğunda çok uzun süre kalabiliyor. İkincisi bu bölgede pürüz oluşturmuyor. Onun dışında bazı dolgular göz altında mavi mavi böyle bir ışık yansıması meydana getirebilir. Bu dolguda bu olmuyor. Aynı zamanda bu dolgunun içerisinde çok miktarda vitamin, mineral ve cildinizi destekleyici madde olduğundan dolayı bu bölgenin cildini besliyor, destekliyor ve daha canlı ve nemli görünmesini, daha hoş görünmesini sağlıyor. İşte teknoloji çok önemli. Teknoloji de kaliteli dolgularda var. Bu sebeple 100 lira, 200 lira daha ucuza yaptıracağız dolgumuzu diye kaliteden ödün vermemeliyiz. Kaliteli dolgu demek arkasında çok ciddi teknoloji yatan ve sizin yüzünüzün uygulanan bölgesine en uyumlu dolguyu uygulamak demek. Bu yüzden buna özen göstermeniz önemli bence. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.